Grubun son haftasında Laboratuvar ile Footboys karşılaştı. Turnuvanın favorisi olan Footboys e, birincilik için e, mücadele etti. E, Mustafa Hocam, e, başa baş giden mücadelede bir gol atmayı başardınız ve bir sıfır bitti maç. Çok kıran kırana bir e, futbol izledik. Seyir zevki çok yüksekti. E, neler oldu bugün? Neler söylemek istersin?
Bugün biz önceki maçlara nazaran daha geride kontrol ettik oyunu. Önceki maçlarda biliyorsunuz zaten turnuvanın en çok gol atan takımıydık. Sürekli hücumu düşünen bir takımdık. Ama bir önceki maç bize biraz ders oldu. Artık maçların daha sert geçeceğinin de farkına vardık. Bu yüzden daha geride e, bir oyun oynamaya çalıştık. Maç içinde zaman zaman sertlikler oldu. Final gibi bir maç oldu. Gerçekten çok sert, çok tempolu bir maç oldu. Yorulduk. Ama son dakikalarda aldığı, attığımız golle galibiyeti elde ettik. Lider çıkmayı da başardık gruptan. Rakibimizi tebrik ederiz. Gerçekten çok iyi bir takım. Çok sağlam bir takım. Turnuvada final oynayabilecek yetenekte, kapasitede bir takım. Onları tebrik ederiz. E, centilmence de bir maç oldu. Çok güzel bir maç oldu. Mutluyuz kazandığımız için. Amacımıza şu aşamada ulaştık. Bundan sonraki amacımız final. Biz bunları düşünüyoruz.
Mustafa Hocam, e, bu gruptan lider çıkmayı başardınız. Yalnız önceki maçlarda dört beş tane yedeğiniz olurdu. E, kulübe baktığımda iki yedek gördüm.
Evet.
Yani bir sorun mu var acaba?
Çok, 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 çok büyük,
Gelecek adına kaygılı olması gerekiyor mu taraftarların?
çok çok büyük şanssızlıklar yaşadık. Ee, en iyi oyuncularımızdan biri Mert Hoca. Buradan da geçmiş olsun diyoruz. Geçen hafta bir sakatlık yaşadı. Ee, o sakatlıktan sonra bu hafta yetişemedi. Daha sonrasında e, Mahmut arkadaşımız, takımımızın on numarası. O da sakatlandı bugün. Gözle ilgili bir problem yaşadı. O da yoktu. Maç başladı. beşinci dakikada sağ bekimiz sakatlandı. Cihan Hocam sakatlandı. Geçmiş olsun.
Fırat da yoktu.
Yani e, Fırat şehir dışına çıkması gerekiyordu. Yani e, takım olarak çok zor bir haftaydı bizim için. Hem eksikler açısından hem rakip açısından bu hafta böyle zor bir galibiyet almak çok mutlu etti bizi. İnşallah eleme aşamalarında tam kadro maça çıkıp elimizden geleni yapacağız. Final oynayacağız diye düşünüyorum.
Biz de bize seyir zevki yüksek maçları izlettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bundan sonraki maçları da yine bu şekilde görmek istiyoruz. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim Cihan Hocam.